Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta sesli mesaj sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, detaylı olarak gerçekleştirelim. Büyük ihtimalle ses çıkışı ayarı en kısık olarak ayarlanmıştır. Eğer ekranınız kararıyor ve hoparlörünüzden sesli mesaj duyamıyorsanız büyük ihtimalle parmağınızla veya elinizin bir kısmıyla yakınlık sensörünü açıyorsunuzdur. Lütfen telefonu farklı bir şekilde tutmayı deneyip sesli mesaj sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.